Rüyada hasta olmak ne anlama gelir? Rüyada kendini hasta olarak görmek oldukça olumlu olarak yorumlanır. Üzüntü ve tüm sıkıntıların sona ermesine, bol kazançlı günlerin yakın olduğuna delalet eder. Rüyada başkasını hasta görmek ise yakın çevrenizden birisinin hasta olacağına işaret eder. Rüyasında tanımadığı birisini hasta olarak gören rüya sahibinin bir yakın hasta ise hastalıktan kurtulmasına, neşeye, huzura delalet eder. Rüyada hasta olan birisinin iyileştiğini görmek ise rüya sahibinin güçlü kalmasına, özellikle beslenmesine dikkat etmesi gerektiğine, kendini koruma altına alması gerektiğini işarettir. Rüyada hasta olan birisinin iyileşmesi, dertlerin, kederlerin, sıkıntıların atlatılacağına işarettir. Rüyada hasta çocuk görmek ise rüya gören kişinin hayatının değişeceğine, bazı olumsuzluklar yaşayacağına, yakınlarından gelebilecek iftiralardan korunmak için dikkat etmesi gerektiğini işarettir. Rüyada ağır hasta olduğunu görmek ise sevinç ve mutluluk şeklinde yorumlanır. Özellikle aile ve yakın çevresindeki kişiler ile arası iyi olacak rüya sahibinin bu sayede mutluluk yüzünden eksilmeyecektir, daima mutluluk yaşayacaktır. Rüyada arkadaşını hasta görmek ise olumlu olarak yorumlanmaz. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.